Tüm kalem sever dostları saygıyla selamlıyorum. Gecenin biraz geç bir vakti oldu ancak zaman bulabildim. Çevremdeki yakın arkadaşlarımdan, kalem sever arkadaşlarımdan özellikle bu Pelikan dolma kalemlerle ilgili, koleksiyonumdaki kalemlerle ilgili bir tanıtım videosu talebi oldu. Arada biraz zaman girdi ama ancak fırsat bulabildik. Çok uzun bir video olmayacak ama şu anda hani benim koleksiyonumda yer alan Pelikan kalemlerden tek tek kısaca söz edeceğim sizlere. Umarım faydalı olur, size fikir sahibi verir. Öncelikle bu videoda kalemlerin yazımı ile ilgili bir sunum yapmayacağım arkadaşlar. Belki ileride talebiniz olursa işte hani şu kalemi biraz daha detaylı inceleme videosu isteriz derseniz o zaman olabilir ama şu anda sadece kalemlerin biraz daha yapısı, şekli üzerinden gideceğim. Benim fikrim, kalemler hakkındaki fikrimi sizlere iletmeye çalışacağım. Yani Pelikan markası aslında hani çok da böyle yani üzerinde çok konuşulacak bir marka değil. Çünkü kendini ispatlamış, neredeyse 100 yıldır kalem yapan, yazı gereci üreten bir marka ve gerçekten yani hani bir tane kalemim olsun, ömür boyu kullanayım, çocuğuma bırakayım dediğiniz zaman hani ilk akla gelen markalardan bir tanesi. Lüks bir yazım gereci. Tabii burada hepinizin bildiği üzere Montblanc ilki çekiyor. Graf von Faber-Castell yine Pelikan, işte Visconti, diğer İtalyan markaları Omas, işte Uzak Doğu markaları Pilot, Sailor. Bu kalem markalarının böyle çok üst düzey kalemleri var. Ama Pelikan markasının böyle hani en bazal modellerinden böyle üst modellerine kadar küçük bir tanıtım olacak. Müsaadenizle başlamak istiyorum arkadaşlar. M150 ve 151 denen kaleminden başlayayım. Bu gördüğünüz yeşil siyah klasik Pelikan'ın M151 pistonlu modeli. Normalde M150'si arkadaşlar bunun yani gövde ve kapağı tamamen siyah olanı. M151 olanı ise işte yeşil siyah olan modeli 151 diye geçiyor. Bunların ucu çelik uçtur arkadaşlar. Altın kaplama çelik uçları var. Şöyle yakın çekim yapabilecek miyiz? Evet, gördüğünüz üzere Pelikan yazısı, Pelikan'ın kendisi. Bu medium bir uç. Piston sistemli. Yani Pelikanların bu piston sistemi oldukça dayanıklı ve iyi bir yapıya sahip. Neredeyse en iyi piston sistemi olan marka diyebilirim. Montblanc'lar da iyidir. Hatta hani Ama pelikanların piston sistemi gerçekten kendini üst düzey ispatlamış. Arkadaşlar bu küçük bir kalem. Yani büyük bir kalem değil. Hani büyük bir eliniz varsa biraz küçük gelebilir. İşte bu kapağın arkasına koyabilirsiniz. Ya da kapaksız da yazabilirsiniz. Kapağı koyduğunuz zaman zaten yeterli bir ergonomi sağlıyor. Yani fiyatından şu anda söz etmeyeceğim. Çünkü yani videoda fiyatını söylüyorum. Bir 6 ay sonra izliyorsunuz. Apayrı bir fiyat çıkıyor ortaya. Ama Haziran 2024 diyelim itibarıyla muhtelif sitelerde, internet sitelerinde ya da işte yani 2500-3000 lira civarı bir fiyatı bulabilirsiniz bu kalemi. Hani alıp ömür boyu bakımlarını da yaparsanız ömür boyu kullanabilir ve size keyifli bir yazım deneyimi sağlayabilir. Hatta sonrasında yani bir sonraki nesile de aktarabilirsiniz. Pelikan M150, M151, 151 olmasının nedeni de bu yeşil siyah renkte, iki renkte olması. Bu şekilde arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi bu klipsi metal, tepesi reçine, gövdesi reçine, güzel bir piston sistemi var. Sıradaki kalem arkadaşlar şöyle, benim hani koleksiyonumda M200 serisinden olmasını istediğim bu M205 Ruby Red diye geçiyor arkadaşlar. Star Ruby diye geçiyor, özür dilerim. Yani üzerinde böyle yıldız tozu gibi, belki yakından şöyle belli olmuyor ama parlak yıldız tozu gibi renkler var. Krom bir kaplaması var. Bu da yine çelik uçlu bir kalem. Şöyle yakından çekeyim. Medium uçlu, çelik uçlu bir kalem. Piston sistemi var. Şöyle gösterelim. M151'den farkı ne derseniz de boyutu. Yani hani pek başka bir farkı yok. Boyutu var. Daha önceki videolarda soran arkadaşlar olmuştu. Bunların uçları birbirine olur mu diye. Bakalım. Yani hani ben de yani boyutları farklı arkadaşlar. Pek olacağını zannetmiyorum. O nedenle eğer uç değişimi yapacaksanız yani bunu dikkate alın. Bunun da arkadaşlar işte klipsi krom kaplama, metal. Burada taç kısmı da krom kaplama. Bunun taç kısmı yine reçine. Böyle bir farkı var. Fiyatlarından çok söz etmeyeceğim. Hani ilki için söyledim ama çok söz etmeyeceğim arkadaşlar. Yani M205 diye geçer. Bunların gold trimleri, yani altın kaplama trimleri de M200 olarak geçer. Daha önce söylemiştim zaten. Bu krom kaplama olduğu için M205 olarak geçiyor. Hoş, böyle güzel bir reçinesi var bunun da.
Bunu da böyle koyalım. Sıradaki kalemimiz esasen arada normalde M300 var ama M300 koleksiyonumda yok arkadaşlar. M400'den söz edeceğim size. M400'de artık altın uçlu pelikan kalemlerinin başlangıcı M400'ler. Şöyle gördüğünüz üzerinde çift renk altın bir ucu var. 14 ayar altın bir ucu var. Yine White Tortoise diye geçiyor. Yani kaplumbağa kabuğu şeklinde. Bu eski vintage kalemler bu şekilde üretilirdi. Çok güzel böyle bir vintage hava katmış arkadaşlar bu gövdesi, reçinesi. Bunun kapağının tamamı metal ve altın kaplama. Piston sistemi yine bunun da benzer şekilde kusursuz çalışan güzel bir piston sistemi var. Bu da galiba medium uçluydu, bakalım. Evet, bu da medium uçlu, görüyorsunuz zaten. M200'de kıyaslayacak olacaksak da boyutu yani birebir aynı. Sadece artık bu altın uçlu bir kalem. Farkı görece o. Bir de klips kısmının tepesi de tamamen metal. Bunların eski serilerinde arkadaşlar, yani M400'ün yine bu şekilde birebir aynısı bir önceki serisinde bu üst kısmı reçine, metal değil. Böyle tam metal kaplama değil. Ona dikkat edin. Eğer hani olur da hani böyle bir kalem size satmaya çalışırlarsa aklınızda olsun. Bu da böyle işte hani elinizin boyutuna göre şu şekilde kapağını arkaya da koyabilirsiniz. Ben genellikle dolma kalemleri elim tutuyorsa kapaksız kullanırım arkadaşlar. Kapağı da böyle önüme koyarım. Bunu da ömür boyu kullanabilirsiniz. Çocuğunuza bırakırsınız. Hani mükemmel bir yazı gereci. Gelelim M600'e arkadaşlar. M600'de yine M400 gibi 14 ayar altın uçlu arkadaşlar. Pek bir farkı yok. Sadece boyutu biraz daha büyük. Mürekkep haznesi biraz daha büyük. Bu violet olarak geçiyor. M600 violet olarak geçiyor. Bunun hoş bir kutusu da var böyle. Yani daha çok gençlere hitap ediyor. Belki hani kadınlar daha çok benimseyebilir bu kalem rengi itibariyle. M400'e göre biraz daha büyük. Şöyle göstereyim. Yani biraz daha büyük. Genellikle hani bir kalemim olsun, uzun süre kullanayım, beni yormasın, çok ağır olmasın, iyi de mürekkep alsın diyorsanız benim hani ilk sırada tercih edeceğim kalem Pelikan M600'dür arkadaşlar. Bu M600'lerin M605'leri var. Onlar krom trimli ama yine altın uçludur. 14 ayar altın uçludur. Aklınızda olsun. Değişmez ucu. Eğer bir M600 size çelik uçlu veriyorsa ucu değiştirilmiştir arkadaşlar. Bunu bilin. M600 ya da 605. Bu da bu şekilde. Yani hani gerçekten çok güzel bir kalem.
Yine aradan devam edeyim. Bu da bir M600 arkadaşlar. Biraz önceki kalem gibi. Bu Red Striped, yani kırmızı pijama, kırmızı çizgili. Ucu aynıdır. Biraz önceki kalemle birebir aynıdır. Değişmez. Yapısı benzer. Rengi farklı. Pelikan zaten hani Pelikan kalemlerde değişiklik, yeni kalem çıkardık dedikleri zaman genellikle gövde kapak yapısı aynı. Ama işte üst kapak ve gövdesindeki deseni farklı oluyor. Belirli sayıda üretiyor. Ondan sonra üretmiyor. Tabii zamanla kalemler de işte koleksiyonerler tarafından aranıyor. Yoksa aslında farklı bir emek yok yani kalemde. Hani bir yeni bir işçilik bir şey falan yok. Ama işte mesela M800'ün Burnt Orange'ı aranır yani hani. Ama baktığınız zaman turuncu rengi var sadece. Başka bir şey yok. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonraki tanıtacağım kalem M101. Pelikan'ın M101 modeli arkadaşlar. Oldukça hafif. Görece kapağı biraz daha büyük. Çok güzel bir vintage havası olan bu. Yine kaplumbağa kabuğu deseni, gövdesi ve mürekkep haznesi, görülebilir mürekkep haznesi. Bu kalemde arkadaşlar hem hafifliği, yine 14 ayar altın uçlu, tek renk. Burada fark ediyorsanız Pelikan'ın vintage kalemleri gibi K harfi büyük. Yani Pelikan yazarken K harfi büyüktür arkadaşlar. Ona dikkat edin. Gerçekten bu da hani çok hafif ve güzel bir kalem. Bunların koleksiyon değerleri vardır. Yani hani çok söz söylemeye gerek yok bu kalem için ama çok hafif bir kalem. Yani diğer kalemlere göre, mesela M600'e göre çok daha hafif bir kalem. Ve çok iyi mürekkep alıyor. Yani böyle oturup hani günlük tutuyorsanız ya da roman kitap yazıyorsanız sizi yarı yolda bırakmaz, üzmez. Bir sonraki nesillere de aktarabileceğiniz gayet güzel kalemler. Bu kalemlerin eski vintage'ları, yüzyıllıkları şu anda gerçekten böyle üst düzey rakamlara satılıyor. Onu da belirteyim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu Red Tortoise olarak geçiyor. M101N Red Tortoise olarak geçiyor. Yine M101N bu 100. yılı için yaptığı Lizard, yani sürüngen kertenkele modeli arkadaşlar. Çünkü reçinesi bunun biraz daha farklı, böyle yılan derisine benziyor. Onu andırmışlar. Bu Montblanc'ların Rouge and Noir gibi <laughs> bir hani sürüngen deseni, yılan deseni verelim demişler buna da. Tabii onların klipsinde daha çok ama bunun böyle gövdesinde güzel bir reçinesi var. Biraz önceki kalemden farkı yok. 14 ayar altın uçlu, K harfi büyük Pelikan'ın. Yine hafif, mürekkep haznesi oldukça büyük ve Böyle gerçekten hani sahibini mutlu edecek bir kalem. Bunların tepeleri reçine arkadaşlar her ikisinin de. Yine bir M600 Red Tortoise diye geçiyor. Bu da işte bir dönem. Hala da satışta var bildiğim kadarıyla. Bu da 14 ayar altın uçlu arkadaşlar. Fine uca sahip. Bunda çok güzel bir dokusu var. Yine hani rengi itibariyle böyle gerçekten enerji veriyor insana. Tercih edebilirsiniz. M600 modeli en nihayetinde. Bir sonraki model M640 Sahara modeli arkadaşlar. Bu özel seri. M640 serileri özel seri. Pek bulunmaz. Nadirdir. Aktif satışta olan kalemler değildir. Bunlar da M600 gibi ama 18 ayar altın uca sahipler. İşte Sahara çölünün kumlarından alınmış bir gövde yapısı var. Böyle dalga deseni var. Sarı renkli, hoş bir sarı rengi var. Pistonlu sistem. Ağır bir kalemdir diğer kalemlere göre. Kapak yapısı biraz daha farklı. Görüldüğü üzere. Yani bu koleksiyon kalemidir. Pek bulunmaz. Aktif satışta olan bir kalem değildir arkadaşlar. Sadece tanıtmak için gösteriyorum size. Yani bulursanız tavsiye ederim. Güzel bir kalem. Yine M640 Indian Summer, Hindistan yazı. <laughs> Yani yazı simgeleyen bir böyle turuncu kırmızı bir hava. İşte üzerinde yapraklar görüldüğü gibi bir desen var. İki rengi var. Üst tarafı böyle yani kahverengi, açık kahverengi, kırmızı karışımı bir şey sanki gibi. İşte yine 18 ayar altın ucu var. Platin kaplı muhtemelen. Pistonlu sistemi var. Bu da hani koleksiyon kalemidir. Pek bulunabilen bir kalem değil Pelikan'ın. Bulursanız hani ilginizi çekerse, artık fiyatları için pek bir şey söylemeyeceğim. Çünkü aktif satışta olan bir kalem değil. Bütçenize göre tercih edebilirsiniz. Bunu da şöyle ayıralım. Gelelim Pelikan'ın olmazsa olmaz kalemi M800. Arkadaşlar M800 için ben diyorum yani hani böyle yazı yazmayı seviyorsanız bir M800 alın. 18 ayar altın uçlu büyük bir kalem. Gerçekten kusursuz bir piston sistemi var.
Bu brown black olarak geçiyor. Yani hani bir tane kalem mi olsun, kıymetli bir kalem mi olsun diyorsanız da M800'ü tercih edebilirsiniz. Mükemmeldir yani, kusursuz. Her şeyiyle kusursuz kalemdir yani. Hani şimdi bazı arkadaşlar diyor ya Montblanc'ın yazarlar serisinin yanında esamesi geçmez, yok işte Montblanc kalem. Arkadaşlar Montblanc kalemler sanat eseri. Bir şey demiyorum. Gerçekten çok iyi. Ama bir kalemim olsun, sadece yazı yazayım, güzel yazayım derseniz de hani ucu çok iyi derseniz de bence Pelikan bu konuda daha başarılı. Fiyat performans olarak da daha başarılı. O nedenle hani koleksiyonerlik yapmayayım, tek bir kalemim olsun derseniz, hani kıymetli değerli bir kalemim olsun derseniz M800'ü tercih edebilirsiniz. Yine 800 modelinden M805 mavi kumlar, Blue Dunes, kum tepeleri demek Dunes. Böyle hoş mavi, hafif de transparan bir rengi var. Mavi siyah bir rengi var. M805 olarak geçiyor arkadaşlar. Yine 18 ayar altın uçlu. Ve trimleri platin kaplama muhtemelen. Biraz önceki kalem için söylediğim her şey geçerli M800 serisi için. Yani renkleri çok tartışmıyorum. Renkler sizin zevkinize göre kalmış. Ama bir M800, hani sadece tek kalem alayım, bütçem de fena değil derseniz bir M800 alın derim. Bir sonraki kalem yine M815 olarak geçiyor arkadaşlar. Bu metal stripper. Çünkü bunun gövdesi reçine içine çelik kolonlar konulmuş. İnce çelik kolonlar konulmuş. Yani o nedenle M815 bu kalemin modeli ve metal stripper. Görecek olarak M800'lere göre daha maliyetli bir kalem. Yine 18 ayar altın uçlu. Biraz daha ağır. Ama mürekkep haznesinin kapasitesi daha diğer M800'lerden hiçbir farkı yok. Boyut olarak şöyle göstereyim. Ve yapı olarak sadece gövdesi işte bu metal çizgilerden dolayı, kolonlardan dolayı biraz daha parlak. Gerek var mı? Bence gerek yok. Hani tek bir kalem alacağım derseniz gerek yok. Normal M800'ü tercih edin. Sıradaki diğer kalemimiz arkadaşlar, bu da işte artık Pelikan'ın standart üretimdeki en iri kalemi, en büyük boylu kalemi bu M1000 arkadaşlar. Bu da Strassman diye geçiyor. Gri pijama tonunda bir gövdesi var. Ucu oldukça büyük. 18 ayar altın. Yine mükemmel bir ucu var. Büyük uçları mümkün olduğu kadar fine ya da extra fine tercih edin arkadaşlar. Bu extra fine bir uç M1000. Bulmakta biraz mesele bunları.
Yani M800'e kıyaslayacak olursak boyutuna bakabilirsiniz. İri bir kalem. Hani doldurduğunuz zaman muhtemelen 4-5 ay ya da daha fazla size yazım süresi sunar. Tabii çok yoğun yazıyorsanız bir şey diyemem artık. Broad uçlu bir kalemse de biraz daha kısa sürebilir. Mürekkebi biraz kusuyorsa biraz daha kısa sürebilir ama bu da bu şekilde Pelikan'ın M1000 kalemi. Arkadaşlar Pelikanlar genel olarak gördüğünüz gibi hani small, medium, large, X large gibi kalemler yapıyor ve gövde renklerini işte döneme göre görece farklı desenlerle ve farklı isimlerle piyasaya sürüyor. Bir de Pelikan'ın böyle özel seri kalemleri var. İşte mesela bir tanesi burada. Bu M7000 Majesty olarak geçiyor. Bu kalem tamamen işte gümüş gövdeli, pistonlu. Şöyle gövdesi çıkıyor ve piston mekanizması burada. Yani bu koleksiyonluk bir kalem arkadaşlar. Hani ben bu kalemi daha pek kullanmadım. Ucu yine 18 ayar altındır. M640'lar gibi çift tonludur. Gümüş bir kalem tamamen. Kapağı oldukça güzel. Yani şöyle işlemelerine bakarsanız tamamen el yapımıdır. Tabii gümüş kalemlerde muhafaza etme durumunuza göre kararmalar olabiliyor ama bu hani eskimesi anlamında değil. Oldukça güzel, kıymetli. Pelikan'ın kendi sitesinde de böyle bir kaleminiz varsa bir hazineye sahipsiniz der. Gümüş parlatma beziyle bu karartılar falan geçiyor arkadaşlar. Deriye mümkün olduğu kadar temas ettirmeyin. Deriye temas ettirdiğiniz zaman bir şekilde kararıyor. Ama muhafaza ettik bu şekilde şu anda bu kalemi. Diğer kalemde yani hani benim sanat eseri dediğim Pelikan'ın bu dünyanın 7 harikası kalemlerinden İskenderiye Feneri kalemi. Lighthouse of Alexandria diye geçiyor. Bu da yine 18 ayar altın uçlu, yani fenerin ışığı şeklinde bir desen yapmışlar ucuna. Lake, altın kaplama. Arka tarafında da pistonu gizli. Şu şekilde şurada da pistonu var arkadaşlar. Yani bu hani bu kalemi koleksiyon kalemidir yani bu arkadaşlar. Her yerde bulamazsınız. Zaten aktif satışta olan bir kalem değil. Kapağı her yerinden sana akar. İşte Montblanc'lar genel olarak neredeyse her kalem, her ürettikleri kalem için bu özeni gösteriyorlar yeni kalem. Ama Pelikan'ın işte seri seri tabii daha birçok modeli var bu şekilde ama hani onları bulmak çok güç. Yani koleksiyonerlerin elinde hatta çok kısıtlı. İskenderiye Feneri bulursanız arkadaşlar kaçırmayın.
Pelikan koleksiyonumda son iki kalemden de söz edeyim arkadaşlar. Versatil kalemleri çok severim. M600 Versatil bir kalemim var. Şöyle dönerek açılıyor. Gerçekten hani versatil kalem hani Pelikan olur mu? Olur. Çok da güzel olur. Düşünürseniz versatil olarak Pelikan'ın M600'ünü tercih edebilirsiniz. M800 olarak da M600 demeyeyim de özellikle D600 olarak geçiyor bunlar arkadaşlar. Özür dilerim. M600'ler dolma kalem modeli. Bunlar D600 olarak geçiyor. Bir de K800'üm var bir tane. Bu da Brown Tortoise, yani kahverengi kaplumbağa kabuğu desenli. Bu bildiğimiz tükenmez kalem. Hani tükenmez kalemlerle pek aram yok. Onu daha önce de söylemiştim ama bir tane koleksiyonda olsun diye bulundurdum. Güzel ama yani hızlı bir şekilde yazı yazmak için, günlük şey için çok uygun. Hani tükenmez kalem seviyorum ben, Pelikan tükenmez kalem alacağım derseniz de K800, 805 kimi tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü sunumum benim bu kadar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu kalemlerin ilgili ayrı ayrı sunum yapmamı isterseniz de lütfen belirtin. Gerekirse o şekilde kısa sunum da hazırlayabiliriz. Mürekkeple yazımlarına da bakabiliriz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. İyi geceler diliyorum.